Yapma ya. Neyse. Hayırlı olsun diyorum. Senin bu hanımla kızlar beni balkondan gene aldattılar.
Sıfır beş yüz elli beş
İlla çay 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 çay.
dört yüz elli üç yirmi beş altmış iki.
Neyse evdeyiz şimdi, sen yoksun ama biz çay içiyoruz burada, tamam mı?
Tamam, bakacağız. Tamam, ben de takip edeyim.
Allah razı olsun.
Eşim de Necip Fazıl'da öğretmen.
Allah yar yardımcın olsun inşallah. Sağ ol. Sağ ol, var ol. Allah razı olsun. Amin, amin. Sağ ol.
Hiç ödeyemem ben.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Yani
Yapma ya. Neyse. Hayırlı olsun diyorum. Senin bu hanımla kızlar beni balkondan gene aldattılar.
sıfır beş yüz elli beş
İlla çay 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 çay.
dört yüz elli üç yirmi beş altmış iki.
Neyse evdeyiz şimdi, sen yoksun ama biz çay içiyoruz burada, tamam mı?
Tamam, bakacağız. Tamam, ben de takip edeyim.
Allah razı olsun.
Eşim de Necip Fazıl'da öğretmen.
Allah yar yardımcın olsun inşallah. Sağ ol. Sağ ol, var ol. Allah razı olsun. Amin, amin. Sağ ol.
Hiç ödeyemem ben.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.